Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir gün vlog çekiyoruz ama yüzümü göstermeden tabii de. Yani bu oyunda işte. <laughs> Baksanıza gerçekten çok fazla emeğim var. Neyse işte şimdi aşağı ineceğim ve size şey böyle şehrimi tanıtacağım ama ilk önce yani vlogda da böyle bu ev bayağı bir zor tinge. Bir dakika şu atıp bakayım. Baksanıza. Ben onu, bu benim ilk, lan gel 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 gel. İlk kendi yaptığım ev. Ya o ilk olarak. Bunu da ben öylesine yaptım. Ya şey var ya şurada.
About anything else.
Bir. Şimdi size göstereceğim bir dakika bulabilirsem. Ha ben şu ya şu var ya, şunu yapacaktım. Ya işte yaptım da bu bayağı bir zor duruyor. Neyse işte şöyle. Evet arkadaşlar şöyle baksanıza şöyle şey var. Ne oluyor be? Tövbe estağfurullah. Ha ben neden yavaşladın sen? Ben bundan inanmıyorum. Ben kendi halimle daha hızlıyım. Şimdi şey işte bu ev, bu da <laughs> hediye kutusu öylesine yapmıştım. Buna böyle işte evler bir sürü bin tane diyecektim ama sonra vazgeçtim, bir sürü dedim. Bu da benim kendi yaptığım neydi kız, havuz. Bu da benim kendi yaptığım hediye kutusu, gene kendim yaptım. Bu arada siz yapabilirsiniz yani. Ya bu oyun oynayanlar, oyun ismini en sonunda söyleyeceğim. Arkadaşlar ben neden böyle şunu koyduğumu da söyleyeyim. Şöyle atlarken ya canlarımız ya işte öylesine öyle. Bir de arkadaşlar şimdi size şey göstereceğim. Ben bazı buradaki şeylerden şey aldım yani. Neydi? Ne kız? Neyse işte. Böyle bunu arkadaşlar bir tane birisi yapmış. Ben de çok beğendim. Yani kendime de yapmak istedim. Neden yaptım dedim. Sonra yaptım işte. Şimdi buraya <gasps> dur dur dur. Kız ben bu tavuğa şey burada video çekmek için şey yaptım şuraları. Bunları da öylesine yaptım işte cam sıkıldığı için. Öyle. Boş boş kutu kullandık. Şey işte. Kolileri kullandık. Ya ben onları kutu diyorum. Ana benim atım nereye gitti? Aman ben de çok yavaş o. O kadar da yavaş değil de. İşte bak tam buraya krallık yaptım. Şöyle bir girelim bakalım. Umarım. Bakın şimdi ben şöyle şuraya zıplayacağım. 3, 2, 1. Evet olmadı. Birazcık kuş oldu kuştuk ama neyse işte. Arkadaşlar şimdi böyle bayağı güzel şeyler yapmışım yani, değil mi? Bir de arkadaşlar şuraya bakın. O kadar da uzunmuş ya. Baksanıza şuraya şuraya kadar. Köprü diyorum arkadaşlar. Bir de burada böyle öylesine. Ben bu bazı şeyleri hepsini gördüm yani. Arkadaşlar şu köprüyü gördüm. Bir de bunu gördüm. Bunları da yapayım dedim yani. Neden şehrimi güzel yapmayayım ki? Ya burada işte böyle neydi kız, ne ismi neydi?
Labirent yaptım. Böyle. Şimdi şuranın bir çıkışını bulalım. Böyle basitti bu ama neyse işte. Şuraya da öylesine ev yaptım, bakın bakın. İçi bomboş, ne yapayım yani. Bazı evleri boş bırakmak lazım. Hepsini illa dolduracak diye diyeceğim. Neyse işte. Ben tavuğumun bir tanesini koymuştum oraya. Hemen oraya gitmem lazım. Dur bakayım. Orası neresi? Orası neresi? Orası neresi? Şurası, şurası. Ben tavuğuma ev yapmıştım ama tavuğum çıkmış. Nasıl çıkmış ya? Ben orayı hiç kazmadım bile. Yani arkadaşlar tavuğuma ev yaptım. Burada yok. Tavuğum buradaydı benim ya. Neyse bari. Çık, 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 çık. Evet. Şimdi o yüzden bunu yok ediyoruz. Arkadaşlar şimdi 12, yarın saymazsak 12 gün sonra köye gittik videosu geliyor, bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi şunların yarısını çıkartıyoruz. Yani hepsini daha doğrusu. Vay be, ben bunları boşuna mı yaptım? Neyse işte böyle şehrin birazcık böyle genişlerini ya. Böyle birazcık büyür diye yapmıştım ama gereksizmiş. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim. Allah başladı yine. Arkadaşlar bu birazcık şeydi böyle. Hep böyle her yükle her yükle diyor beni gördüğünde. Zaten herkes öyle de bu o kadar fazla diyor ki yani. Günde bir 38 kez falan diyor. Geçen saydım 10 mu ne oldu? Geçen ne işte bir ara. Bir ara.
Son blok. Ay, son blok buymuş. Git dedim. Ve aa, açıldı şurada. Buraya da bunu da birinden. Oha! Oha çökmüş. Oha! Lan at oraya nasıl girdin? Evet arkadaşlar şu atı yani atı atı atacağım. Lan çıksana. Bak daha inadına buraya geliyor bak. Burada ne var kardeşim? <laughs> Artık tükürdüm yani. Tükürüklü babaanne dönüştük ha. Buraya. Bak. Bana seni uzağa götüreceğim ben, uzağa uzağa. Artık arkadaşlar ne yapayım, hep oraya mı girecek, ben mi çıkaracağım ya bunu? Ben bunu çok uzak bir yere götüreceğim şimdi, iyi izleyin. 7 dakika olmuş lan. Daha demin 4'tü. Oh bari birazcık yani gezelim arkadaşlar. Uçuyoruz uçuyoruz. Daha demin çok garip oldu. <gasps> Ana şato vardı lan burada bir yerde. Burada değil miydi? Öbür tepe. Öbür tepe nerede lan? Bir tane daha tepe olacak burada. Bu değil ya. Bu değil, bu değil. Bu değildi değil mi? Değil değil. Değil. O zaman. Aa, o tepe. Tamam gördüm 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 gördüm. O tepe. O tepe. Arkadaşlar böyle <clears throat> bir kez de Toca Boca videosunu atayım. Yok ya, onlar çok telif gelir. Ben o yüzden onu yapmayacağım. Ne yapabiliriz ya? Lan giriş. Sen buraya kal bak. <gasps> Oraya gitme. Burada kal. Vallahi döverim. Ya bunu biliyordum zaten. Ben şimdi şunu alayım, şimdi geri gidecek. Ben bunu uzak bir yere bırakacağım. Lan nereye? Bak geri gidiyor bak bak. İnadına mı yapıyorsun lan sen bunu? Şimdi ben onu çok uzak bir yere götüreceğim arkadaşlar. O kadar uzak olsun ki ben onu hemen götürebilirim. <coughs> Zar zor geleceğim. Ne yapayım arkadaşlar yani hep geliyor. Ben de artık arkadaşlar burada şey neydi? Neyse işte onu boş verin de ben şimdi bayağı uzaklaştık ha bizim şehirden. Baksanıza şehir arkada kaldı da. Arka tepede kaldı. Ama bir şey diyeceğim ya, ben bunu kıyamam. Gel gel. Ben buna kıyamam, o yüzden geri buna gideceğim. Ama bu da çok geliyor ha. Ne oldu lan? Bak yine sıkıştı. Sen her yere sıkışıyorsun. Sen miydin lan o? Sen de değil mi? Evet sen. Burada.
Tavuk mu var? Arkadaşlar, ben artık şehri bayağı bir büyütmek istiyorum. Böyle bir sürü ev yapmak istiyorum. O yüzden şu ev yerine gireceğim. Lan şehir yok. Lan bu da bizim at. Şşt. Lan kurabiye. İsmi kurabiye de. Lan kurabiye orada. Ne oluyor lan? Bir dakika, bizim şehir burada olmalı. Evet. Daha demin buradaydık ya, oradan gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu arada belki soru cevap videosu gelebilir. Bay bay. Bir tane short video açacağım. Onu soru cevap şey yazmayı unutmayın. Bay bay.